Şimdi Peygamberimiz zamanında yeşil kubbenin tam yanındaki gümüş kubbenin olduğu yerdeki hurma ağacının üzerine çıkmış. Hicretin yedinci ayında ezanla alakalı ilk hamle orada olmuş. Abdullah bin Zeyd Hazretleri rüya görüyor. Rüyasında ezanı kendisine talim edildiğini söylüyor. Halbuki o zamana kadar Peygamberimizden böyle bir bilgi yok. İnsanları namaza nasıl çağıracağız bunu istişare ediyorlar. O filmlerden hatırlayın, Çağrı filminden. Acaba davul mu çalsak diyorlar. Yok, davul çalmayalım, o çok itici. Borazan mı olsa onu Yahudiler kullanıyor. Çan onu Hristiyanlar kullanıyor. Ne olabilir? Abdullah bin Zeyd dedi ki ya Resulallah ben bir rüya gördüm. Ne mübarek samimi bir insan ki sahibul ezan diye tanınıyor. Ve Efendimiz'i söyledi, anlattı. Dedi ki sana Cebrail Aleyhisselam rüyada ezanı öğretmiş. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah aynı rüyayı ben de gördüm. Dedi ki bunu dedi siz Bilal'e öğretin. Bilal sembol isim. Sesinin gür olması ve güzel olması değil. O köleliğin zirvede olduğu bir dönemde, kölelerin bir insan olarak bile görülmediği bir dönemde, Kabe'ye bile yaklaştırılmadığı bir dönemde onu müezzin yapmış. İşkence altında inlerken Ebu Cehil'lerin, Ümeyye bin Halef'lerin işkenceleri altında ahadun ahad diye, birdir bir diye söylediği sözünü Bedir Savaşı'nın parolası yapmıştı Peygamberimiz. Burada da sembol isim olduğu için köleliğe, köle düşüncesine, o mantıktakilere bir tepki ve sembol olarak oradan ilk ezan okuduğu yer burasıdır. Tam ön tarafta bulunan yer. Sahib-i ezan. Gümüş kubbenin olmuş olduğu yerde <clears throat> ezanları hep orada okumuştur. Sağdaki Reisiye minaresine bakın. Hafif sağa doğru meyillidir. Çünkü olası bir depremde burada volkanik dağlar vardır. Bunlardan sebep bir deprem olduğunda mübarek peygamberimizin tarafına değil de hafif dışarı doğru yıkımı söz konusu olsun diye. Burası da Babu Selam kapısıdır. Selam kapısı peygamberimize doğru giden yolun kapısıdır. Onun tam yanında Hazreti Ebu Bekir'in evinin olduğu yerdir. Hala orada Ebu Bekir'in kapısı diye yazar. Yan tarafında Hazreti Ömer'in evi vardı. Onun tam yanındaki duvar, açık kapının olduğu yerde ise Babur Rahme, Peygamberimizden yağmur için dua istediklerinde bizim yağmur duası diye bildiğimiz ama yağmur duası namazı vardır. Salat-ı istiska, yağmur duası namazı. Onunla alakalı Efendimizin dua yaptırmış olduğu mahaldir. Şu karşımızda üç tane kapı var. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın babası Abdullah'ın burada vefat ettiğini söylemiştim hatırlarsanız. Babası Abdullah buraya geldiğinde dedesi Haşim sebebiyle dayılarının yanına gelmişti. Şu görmüş olduğunuz Kuba kapısının olduğu yerden girdiğinizde Nabiga'nın evi vardı. Vefat ettiğinde oraya defnedildi.
Nabiga'nın evinin oraya defnedildikten sonra Peygamberimiz altı yaşında annesiyle geldiğinde burada babasının kabrini ziyaret etti. Bir müddet kalktıklarında havuzda yüzmeyi, ok atmayı burada öğrendi. Çünkü şu önümüzde görülen alan Medine'nin boş, geniş alanıydı. At yarışlarının yapıldığı, güreşlerin gerçekleştirildiği etkinlik alanı olarak kullanılan bir alandı. Peygamberimiz buraya gelip de hicret ettiğinde ise Medine'nin pazarı Baki Kabristanlı diye bildiğimiz şu karşı taraftaki garkat bitkilerinin yanında bulunan alandaydı. O yüzden Bakiye Zübeyir derlerdi ama Yahudilerin elindeydi. Peygamberimiz sahabeleriyle buraya geldikten sonra pazar kurmaya çalıştıklarında kendisinin kurmuş olduğu pazarın iplerini keserek burada her akşam bir provokasyonda bulunuyorlardı. Bunun üzerine Peygamberimiz bir strateji belirledi ve pazarını bu boş alana kurdurtturdu. Ticaret olarak da insanları teşvik etmek için burada Yahudilerin pazarında vergi vardı. Peygamberimiz kendi pazarında vergiyi kaldırdı ve vakıf pazarı yaptı. Böylece diğer gayrimüslimler de pazar olarak burayı kullanmaya başladılar. Böylece onları bir savaşla değil, diplomatik bir süreç içerisinde baskıların öne geçmiş oldu. Çünkü Peygamberimiz Resulü Rahme, rahmet peygamberi. Tam burada geçerken Ayşe annemizle beraber bu güzergahta Yahudiler gelerek diyorlar ki selamun aleyküm diyorlar.
Evet,
Ölüm üzerine olsun. Ayşe annemiz diyor ki bu ne dedi bunlar ya Resulallah diyor. Dediler ki ölüm üzerine olsun. Hemen Hazreti Ayşe annemiz kızdı, tepki vermeye çalıştı. Sıkıntı yok. Ben de onlara ve aleyküm dedim diyor. Yani iyi söylemek, iyi niyetle söylediysen sana da, kötü niyetle söylediysen sana da diye. Peygamberimiz Aleyhisselam burada oturuyor. Buhari'nin Cenayiz kitabında bir grup mezarlık, bir grup kişi mezar cenazeyle geçiyor. Mezarlıklarına gidecekler. Efendimiz ayağa kalkıyor. Diyorlar ki ya Resulallah bu Yahudi cenazesidir. Olsun o da insandır diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Burada dini tebliğ ederken mübarek hayatıyla yaşadığı zaman hiçbir şekilde taviz vermemiş. Şefkat, merhamet ve adaletten. Biraz da ön planda olsun diye buralar hep sahabe evleri. Namazları kıldıkları alan o ama bayram namazlarında Ramazan bayramı, Kurban bayramı, Hicretin ikinci yılında emredildi oruç ve zekat. O zamandan beri alan evlerle çevrili olduğu için bayramlarda mekan yetmiyor. Bayramlarda mekan yetmediği için bakın şu karşıda gördüğünüz dağ var ya. Hangi dağ var mı bilen? Sabah yorgunluğu diyorsunuz.
Sevda.
Sele Dağı. Hendek Savaşı'nın yapılmış olduğu dağydı.
Peygamberimiz Aleyhisselam da mecbur katılımcılar çok oluyor bayramda. Şehrin dışındaki Müslümanlar da geliyor. Bunun üzerine şu karşıda görmüş olduğunuz beyaz kubbeli, üzerinde kuşların olduğu yerde Bilal bin Rabah el-Habeşi Hazretleri eline asasını almış, yürüyor. Oraya dikerek sütre yapıyor. Efendimiz bayram namazlarını orada kıldırıyor. Salatul istiska dediğimiz yağmur duası namazı dahi büyük toplulukların katılacağı namazlarını orada kıldırdığı için oraya Gamame Mescidi diyorlar. Gamam buluttur. Gamame onun çoğuludur. Bulutlar Mescidi. İfade edilir ki Peygamberimiz Aleyhisselam'ı çocukluğundan beri
कैसे लगाना ओ उधर से थोड़ा डब्बा पुरुष लेके आओ उसका हाथ से, बोले चावल गिरा दिया उठा लो।
başının üzerinde onu gölgeleyen bir buluttan bahsedilir. Hatta Busra'ya gittiğinde evet, küçükken amcası Ebu Talip'le beraber Busra'daki Patrik e, orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber Ahmet olduğuyla alakalı görüşünü, çünkü Saf suresindeki altıncı ayet gibi ayetler, Araf yüz elli yedinci gibi ayetler, اَلَّذِينَ يَكْتُمُونَ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَهُ يَعْرِفُونَ اَبْنَاءَهُمْ. O Yahudi ve Hristiyan alimler Muhammed Aleyhisselam'ı kendi evlatlarını tanır gibi tanırlar buyuruyor. Ve onlar diyor yanlarındaki kitapta yazılı buldukları o Ahmet'e uyarlar diyor. Kimi kastediyor? O Yahudiler içerisinde Abdullah bin Selam gibi hakkı inkar etmeden iman edenler var. Muhayrik gibi En-Nadiri hidayet için tercihte bulunanlar var. Sizi öncelikle şuradan götüreyim. Mescidin iç kısmını görmüş olursunuz. Sonra böyle oradan otele doğru geçiyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselam buraya gelirken bizde şu andaki algıdaki gibi değil. Yani kadınlar evde yatıyor, uyuyor. Çocuklar da geceden kalma uyuyor. Bayram namazına pijamayla adam gidiyor. Böyle bir algıdan bayram çıkar mı? Çıkmaz. Peygamberimiz ne yapıyor? Mübarek evi burada. Hanımın evi yanında zaten. Fatıma annemiz de arkada. Kendisi kalkıyor. Mübarek hanımlarını kaldırıyor. Kızını kaldırıyor. Çocuklarını, torunlarını hepsi böyle bütün aileyle beraber meydana geliyorlar buraya. Ve burada en önde erkekler, arkada çocuklar, onların arkasında kadınlar. Burada Peygamberimizin beraber bayram namazı kılıyorlar bir. İkincisi, Peygamberimizden bayram hutbesi dinliyorlar. Üç, ümmet olmanın şuurunu yaşıyorlar. Bayramı camiye gitmezsen, tekbirlere katılmazsan, binlerce kardeşine duaları yerine getirmezsen, namazdan sonra bayramlaşmazsan bir şey anlayamazsın. Her şeyin başı edep, muhabbet ve yaklaşım. Şurayı gör, gö- görmenizi istedim. Özellikle bayanlar çünkü görmüyorlar bu kısımları.
Burası şu görmüş olduğunuz çevrili yer yeşil kubbenin tam altının sağ tarafı. Yani mübarek peygamberimizin evinin olduğu yer. Bu beyti, evi, sonra kabri olacak yer ile şu görmüş olduğunuz yer minber. Minber nedir camide? İmamın hutbeye çıktığı yer. Bu minberle şu ev arası mabeyne beyti Rab ve minberi ravdatun min riyadul cennet. Cennet bahçeleren bir bahçesi, bahçedir diyor. Yani siz şu minberin yanına geçtiğinizde o hadisteki yerden uzak kalmış oluyorsunuz. Erkekler buraya kadar geliyor. Eskiden burada namaz kılardı. Çünkü burası Peygamberimizin ve Hazreti Ebubekir'in ve Hazreti Ömer'in namaz kıldırdıkları yer idi. Şimdi güncel imamlar da burada kıldırıyor namazı. O yüzden burayı kullandırmıyorlar. Şu hemen yanında bulunan sütun, muallak sütunu. Peygamberimizin yanına geldiği zaman sahabeler orada kokulanırmış. Onun huzuruna edeple çıkarmış. Çünkü edeple gelirsen lütufla dönersin. Hemen mihrabın sol tarafında şuradaki sütun Üstüvaneti Ayşe. Efendimiz diyor ki burada öyle bir yer var ki oradaki e, ibadetin faziletini bilseniz namaz kılmak için kura çekersiniz diyor. Ayşe annemiz hep orada namaz kılarmış boş zamanlarda mescitte. O yüzden Üstüvaneti Ayşe diyorlar. Aynı zamanda muhacirin sütunu diyorlar. İlk dönemde muhacir orada konaklamıştı. Kıble değişmemişti ya. Kıble neresiydi o zaman? Burasıydı. O yüzden muhacirin oturup ilimle meşgul olduğu yer orasıydı. Hemen onun yanında bir sütun daha. O da Üstüvanetü Ebu Lübabe ya da Ebu Tövbe. Ebu Lübabe Hazretleri Kureyzaoğulları ile beraber yapılacak olan Hendek Savaşı'ndaki ihanet sebebiyle sefer esnasında ihanette bulunmuşlardı. Ebu Lübabe de onlara bir gayri ihtiyar istemeden kötü niyet olmaksızın bir tüyo vermişti. Vermemesi gereken ama yaptığının yanlış olduğunu fark edince hemen geldi. Peygamberimiz daha mescide dönmeden bu mes- bunun yanındaki sütuna kendini bağladı. Resulullah beni gelip de affedip çözmedikçe ben dedi buradan kendimi çözdürmeyeceğim dedi. Ve kendisini burada bağlattı. O yüzden Ebu Lübabe sütunu diyorlar. Mescidin tam ön üst tarafında, şunun hemen sol tarafında ve onun yan tarafında bakın armalar var. Elçileri kabul ettiği sütun. Yani bakın Peygamberimiz özellikle elçiler geldiğinde mescitte kabul ediyor. Ve elçiler hemen cevap vermiyor. En az üç gün bekletiyor. Hadislerde Kubbetü Türkiye diyor. Türk çadırı kurdurtturuyor. İstiyor ki camide nasıl ibadet edildiğini görsünler. Sümame bin Usal var. Riyad bölgesindeki yaşamış olan azılı bir kafir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinden e, Mesleme Hazretleri onu yakalıyor, geri getiriyor buraya esir olarak. Çünkü çok Müslüman kanına girmiş yani cani bir hükümdar. Peygamberimiz Aleyhisselam onu mescitte tutsak ettiriyor. Neden? Onların eline geçtiği zaman ne yapıyor? Eziyorlar, vuruyorlar, yaralıyorlar, işkence ediyorlar. Peygamberimizin eline geçince ne yapıyor? Yediriyor, içeriyor, gözetlemesini istiyor. Yani gör bak biz kimiz.
Düşman olduğun kişiler kim bak gör diyor. Yediklerinden yediriyorlar. İmkanlarından faydalandırıyorlar. Ve diyor ki ben diyor parasını verirsem geri gidecek miyim? Diyor ki parasını verirsen serbest olursun. Serbest olma fidyesini veriyor. Fidyesini verdikten sonra ayrılıyor. Sonra da diyor ki ben buradaki rahatlığı orada bulamadım diyor. O yüzden buradaki sütunun olduğu yer, işte İstivaleti Ebu Lübabe sütunu dediğimiz yerde, onun olduğu yerde serbest kalmasının hatırına gelerek iman ediyor. Diyor ki siz hani nasıl böyle bir ahlak içerisinde bulunuyorsunuz diye. Bu da Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kabrin ön taraflarını gösteren sütunun olduğu yer. Şu andaki gümüş kubbenin olduğu yer ise şurası. Hazreti Osman döneminden beri namaz kılınan yer. Şu gümüş kubbe var ya, gümüş kubbenin olduğu yer. Şu ön tarafta ise Abdullah Zühtü Efendi'nin yazmış olduğu hatlar yazıyor. Bakın burada şu yazıda Peygamber Aleyhisselam burada namaz kıldı yazıyor. Şurada. Şu yazıda Peygamber burada namaz kıldı yazıyor. Gibi birçok hatıra var. Bayanlar buraya kadar genelde sıkıştıkları için gelmiyorlar. Yoksa ziyarette buraya kadar açıyorlar bayanları. Kapatıyorlar. Ama arka tarafına kadar getiriyorlar. Şuradan geçmiş olalım şimdi.
Burada ileride bir hurmalık gibi bir şey vardı. Orada Hazreti Ebubekir'e aşağısı mı?
Aşağısı Beni Said'e.
Ha, Hazreti Ebubekir'e tabi olmuşlardı insanlar, değil mi?
Buradan geç. Halife seçildiği yer. Oraya da geçeceğiz. Burayı şöyle bir göstermiş olayım ama oturacakları yerde olsun. Şurada oturabilirler. Orada iki dakika. Tafadhali.
Yani şimdi İmam
Şimdi burası Peygamberimiz zamanından beri aktif olarak hizmet gören Manaha Çarşısı. Burası Gamame, buradan başlıyor ta ilerideki yeşilin olduğu yere kadar Manaha Çarşısı. Yani Medine Pazarı. Peygamberimiz Aleyhisselam orada yapmış olduğu pazar girişimi Yahudi olan Ka'b bin Eşref tarafından sabote edilince adamın sarayı var. Bak çok ilginç. Kuba'da dedim ya, yani burada hocam günümüz üç olsaydı on olsaydı hepsini yapabilir miydik? Tabii ki yapamazdık. Ama kısmen gösterebildiğim kadarını göstermeye çalışıyorum. Ka'b bin Eşref denilen Yahudi gibi burada birçok kişinin küçük atomları var. Atom dediğimiz küçük saraylar. Bildiğiniz küçük sarayları var. Devletin başkanı ise burada üç buçuk metrekarelik bir odada yaşıyor. Halbuki buraya geldiğinde kendisini teklif ediyorlar. Ancak o bir devlet başkanı, aynı zamanda peygamber olarak herkesin kendi direkt irtibat kurabilmesi için, o olanağı sunmak için tevazuyu seçiyor. O yüzden mesela Miraç Kandili'nde Anadolu'da süt dağıtırlar.
Bilen var mı? Neden? Cebrail Aleyhisselam gelmiş, bir şarap, bir elde süt. Miraç ne zaman oldu? Hicretten önce mi, hicretten sonra mı? Hicretten önce Miraç oldu. Peki içki ne zaman yasaklandı? Hicretten önce mi, hicretten sonra mı? Hicretten sonra oldu. O da Medine'de oldu. Uhud Savaşı'ndan sonra yasaklandı içkide. Haris Mescidi var, sahabeler içkileri hepsini döktüler burada. Şarap kuyusu oldu. Allahu Teala yasakladı diye. Bir elde şarap, bir elde sütü ikram etti. Peygamberimiz Aleyhisselam sütü seçince sen fıtratı seçtin diye anlatıldı. O yüzden Miraç gecesinde bunu anmak için Anadolu'da süt dağıtırlar. Hep böyle insanlara Anadolu'da. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o tevazu içerisinde herkesi kucaklamak için duruyor. Bir tane elçi geliyor Gassan'dan, içeri bir giriyor. Yani taht göremiyor, korumalar göremiyor. İnsanlar orada kimisi namaz, kimisi zikir, kimisi ilimle meşgul. Kimdir diyor buranın efendisi. O meşhur hadisi söylüyor. Hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların efendisi burada onlara hizmet edendir. İnsanların en hayırlısı hizmet edendir. Peygamberimiz o esnada elinde bir ibrik, işte bir şeyle testiyle su veriyor birisine o anda. Böyle bir peygamberden bahsediyoruz yani. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o yüzden tevazulu bir hayatı seçiyor. Burada ise Medine pazarını inşa ettiğinde aşağıdan yukarı kadar geniş olan bu araziyi onun döneminde at koşuları için, deve koşulmaları, yarışmaları için, Hazreti Ayşe annemizle yapmış olduğu koşudaki gibi piknik yürüyüşleri için kullandıkları bir alan. Bayram namazlarını kıldıkları yer ise burası olduğu için Gamame Mescidi diyorlar. Hazreti Ebu Bekir halifeliği döneminde o da burada namaz kıldırdığı için buraya da Ebu Bekir Mescidi diyorlar. Hemen bunun arkasında, binanın yanında da Hazreti Ömer'in namaz kıldırdığı yer olarak Ömer Mescidi. Dikkat ediyor musunuz? O buradaysa ben burada olacağım demiyor. Efendimiz buradaysa bir adım geride. Nerede gördük biz bunu bir de? Kabri şerifinde. Bak, hayatta edebi zirveye vurursun da ölürken de mi vasiyet edersin? En büyük büyüklükleri bu zaten. Onları yücelten bu. Çok bilip ezberlemek değil. Çok bilip ezberlemek evliya olma sebebi olsaydı en büyük evliya bu cep telefonu olurdu. İçinde bir sürü kitabım var online. Asıl olan onları yaşayabilmek. İblis çok bilgiliydi ama şeytan olmaktan kurtulamadı. Kibrine yenildi, amel etmedi. Adem Aleyhisselam çok bilgiliydi. Hatadan, zelleden geri döndü, Adem oldu. Allah Azze ve Celle'nin peygamberi ve seçilmiş kulu oldu. Ama ilmi yaşayabildiği sürece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bayram namazlarını kıldırmış olduğu mahal olduğu gibi hanımlarla beraber alakalı yaptığı birçok konu da var. Mücadele süresinde kendisiyle mücadele eden kadının lehine inen ayetlerin indiği yer de burası.
Peygamberimiz Aleyhisselam Medine pazarını kurduktan sonra da başıboş bırakmıyor. Arada bir de denetliyor. Hem peygamber insanlara tebliğle uğraşıyor. Hem devlet başkanı bürokrasiyle uğraşıyor. Hem bir genelkurmay başkanı savaş harpları koordine ediyor. Hem bir eğitim bakanı çocuklardan büyüklere kadar eğitimle ilgileniyor. Hem bir aile babası bütün bunları yaparken kızım bana gelip diyecek ya bir dakika baba bakar mısın? Ya git ya sonra gel, işim var. Seninle mi uğraşacağım? Bir sürü işim gücüm var. Sana ayıracak vaktim var. Bütün bu koşturmacalarda eşlerini ihmal etmiyor. Sanarsın ki gecesi gündüzü eşleriyle beraber. Çocuklarını ihmal etmiyor. Sanarsın ki gece gündüz onlarla beraber. Halbuki aynı anda hepsini idare ediyor. Ve Medine pazara denetlemeye geliyor. Bir gün geldiğinde bakıyor ki bir buğday e, çuvalı elini bir daldırıyor mübarek elini. Bakıyor ki üstü kuru altı ıslak. Peygamberimiz Aleyhisselam o meşhur hadisini söylüyor. Niye bu böyle? Ya Resulallah işte yağmur yağmıştı falan. O zaman üste çıkarırsın, gösterirsin. Şimdi sen ıslanmış buğdayı verdiğin zaman ne oluyor? Daha ağır geliyor. Veylül lil mutaffifin vellezine ellezine idektalu alen nasi yestafun. O ölçüp tartanlar yazıklar olsun. Alırken kendi lehlerine olduğunda tam alırlar. Söke söke. Ama verecekleri zaman boza boza, yıprata yıprata, kese kese verirler. Peygamberimiz buyurdu ki men gashşena feleyse minna. Aldatan bizden dedi. Bu çok büyük bir kriter. Şunu demedi. Biz yeni bir devlet kuruyoruz. Ekonomik olarak zor bir şarttayız. Darül Harp'tayız. O yüzden kendi aranızda olmasa bile gayrimüslimlerle faiz yiyebilirsiniz. İlk fırsatta onları dolandırıp, ilk tecrübenizle onları kandırıp mallarına çökebilirsiniz diyen bir peygamber göremedim maalesef. Görseydik biz de yolunu bulardık, bulurduk. Kim olursa olsun doğruluktan ayrılmayan, düşmanlarının öldürmek için pusu kurduğu gece bile düşmanların özel emanetlerini evinde barındıran, kendisini öldürmek isteyenlere kendisinde bulunan emanetleri teslim etsin diye yeğeni ve halefi, emiri Hazreti Ali yerine bırakıp öyle hicrete çıkan bir eminden bahsediyor. Buraya geldiği zaman adam diyor ki işte Darül Harp'ta faiz yasalmış falan. Ya peygamber en sıkıntılı anda bile böyle bir şey yapmadı. Yedi büyük günahtan biri faiz. Niye? Zengini haksız bir zenginliğe, fakir de lüzumsuz bir köleliğe sürüklüyor. Allah Azze ve Celle'nin yasaklamasının sebebi bu. Büyük bir kul hakkına götürdüğü için vesaire. Peygamber Aleyhisselam buradaki bu denetlemi yapıyor ama her zaman kendisi gelemediği zaman da zabıta kelimesini bilirsiniz. Aslı zabıttır, subaydır, denetlemendir. Zabıta kadını ifade eder. Kadın zabıta görevler tayin ediyor Peygamberimiz. Pazarı denetleyen hanımefendiler. Cihatta Hazreti Ayşe, Hazreti Fatıma, Ümmü Ümare'yi görüyoruz.
Medine'de eğitimde Hazreti Ayşe annemizi görüyoruz. Tabii ki tesettürüne, usulüne dikkat etmek kaydıyla. Ticarette ortada olduklarını görüyoruz. Mekke'nin fethinde Safa ile Merve arasında pazar var. Peygamberimize gelip bir kadın bir ticaret durumunu anlatıyor. Peygamberimiz ona şunu demiyor. Bey kadın, senin ticarette ne işin var? Sen çekil git şöyle kendini kapat. Ev hayatına demiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona usulün yolunu gösteriyor. Şu şu standartlara uyarsan erkek de yapar, kadın da yapar. Şu şu standartlara uymazsan kadın da yapamaz, erkek de yapamaz diye o usulü öğretiyor. Burada ticaret ahlakını, ahkamını öğretiyor. Usulsüz olan kime karşı olursa usulsüz. Kime karşı? Peygamberimiz buradan Bedir'e gittiği zaman, Bedir bu taraf istikamette, savaşmak için gitmedi. üç yüz kadar kişi gitti ama bir anda savaş oldu. Burada Hüzeyfe bin El-Yaman var. Babası Hüseyin'le beraber Peygamberimizin Bedir'e gittiklerini duymuşlar. Biz de Müslüman olduk demişler. Ve hemen Peygamberimizin yanına gitmişler. Peygamberimize gelmek için Bedir'e gittiklerinde müşrikler bunları çevirmiş. Peygamberimizin yanına gitmediklerine dair, onlar da müşrik ya, daha henüz Müslüman olduğunu bilmiyorlar. Peygamberimizin yanına gitmemek kaydıyla serbest bırakırlar. Ama onlar Peygamberimizin yanına gelir. Bak karşımızda bir kişilik ordu var. İlk savaşımız. Son anlatacağım bu olsun. Yoksa çok şey anlatırım. Burada bitmez olaylar. İlk savaşımız üç yüz on üç kişi, bırakın bir insanı, affedersiniz bir merkep bile çok değerli. Bir tane efendim testi bile çok değerli. Niye? Kuyu alan su alacaksın. Bir taş bile değerli, taş atacaksın. Olanı başı Peygamberimiz anlattılar. Olan biteni ne desin? Aferin. Gavur gördün mü? Böyle dolandıracaksın. Demiş midir? O anda deseydi savaş stratejisi derdir. Dedi ki onlar öyle dediyseniz geri dön. Ya bu adamlar karşındaki adamlar. Bunlar seninle savaşan, biraz sonra seninle savaşacaklar. Hani barış zamanındaki eminliğini biliyoruz. Ahlakını biliyoruz. Ama savaştayız ya. Ya bari o zaman yap. Hayır diyor, o zaman geri dön. Ve geri gönderiyor. O emin olan peygamber, can düşmanına peygamber, emin olan peygamber. Savaş stratejisinde Hatip bin Ebi Beltea diyor ki, kuyuların olduğu yere stratejik olarak geçelim ey Allah'ın Resulü, müşriklere bir damla su vermeyelim. Stratejik olarak yapıyorlar. Müşrikler karşıda bak can düşmanı ya. Da bu adamlar Müslüman olduğunu iddia edip peygamberin torununu Fırat Nehri'nin kenarında bir damla su vermediler Kerbela'da. Peygamberimizin can düşmanları karşısında savaşmak için gelmişler. Peygamberimiz dayanamadı. Bırakın dedi, kuyudan su alsın. O anda stratejik olarak yapmasa telef olur orada. Gene onu yaptı.
Bir aile babası olarak Hazreti Muhammed'i, bir evlat olarak Hazreti Muhammed'i, bir ticaret ehli olarak Hazreti Muhammed'i, bir alışveriş uzmanı, tüccar olarak Hazreti Muhammed'i hayatımızın ortasına alabildiğimiz zaman biz de işte o arzuladığımız günlere, imkanlara ulaşmış olacağız. Bütün bunlara ulaştıran en önemli yol da şu: İhlas, ihlas, ihlas. İblis Aleyhisselam, bugün yolda konuşacağız aleyhillâne. Allah Azze ve Celle diyor ki ben senin sırat-ı müstakimine oturacağım. Bütün kullarına da vesvese vereceğim. Çoğunu da saptıracağım. Baştan söylüyor. Ama bir itirafı var. İlla ibadeke minhumul muhlasin. İhlaslı kulların müstesna diyor ya. İblis en başta itiraf ediyor. Diyor ki bütün kullarına vesvese verip çoğunu saptıracağım. İhlaslı kulları müstesna diyor. O ihlas kimi ne yapmış? Peygamberimizin ardından üç basamaklıdır minberi peygamber zamanında. Hazreti Ebubekir birinci basamağa çıkıyor, ikinci basamağa çıkıyor, üçüncü basamağa çıkıyor. Gönül el vermiyor. Üçte Resulullah vardı çünkü. İkinci basamağa inerek devam ediyor. Hazreti Ebubekir'den sonra Hazreti Ömer halife seçiliyor. Bire çıkıyor, ikiye çıkıyor, bire geri iniyor. Peygamberimiz burada namaz kıldır diye Hazreti Ebubekir burada. Hazreti Ömer de ikisinin arkasında. Orada namaz kıldırıyor. Edep onları yüceltir. Son söz. Edep bir tac imiş. Nur-i hüdadan giy o tacı kurtul her beladan. Edepsizi evladı canından çok seven anası babası bile çekmez. Edepli adamı can düşmanı bile olsa nasip değilse irfan ile baş tacı eder. Burası da o pazarın olduğu hala aktif olan yer. Şimdi şuradan giderek otelimize doğru dönerken Sakik Bahçesi'nde göstereyim. Teşekkür ederim abi.